Emekli öğretmen Süha Çalımlı. Çocuk sevgisi hala kalbimde, içimde devam ediyor. Artı hobi, bir de geri dönüşüme kazandırmak, atıl vaziyetteki ağaçları geri dönüşüme kazandırma amaçlı böyle bir şeye başladım. Devam ediyorum. Bayağı da ilgi görüyor. 2 yıldır yapıyorum.
Emekli olduktan sonra mı?
Aynen öyle oldu.
Peki ilgi var mı?
Çok ilgi var. Malatya'da bir ilk olduğu için bayağı rağbet görüyor. Efendim, çekim yapan, röportaj yapan, başka yerde gördük, Malatya'da görmedik, ilk kez sizde görüyoruz diyen, ellerine sağlık, teşekkür ediyoruz diyen bayağı ilgi görüyor. Şu an 41 çeşit oyuncağa ulaştım. İstekler üzerine sayıyı çoğaltmayı da amaçlıyorum. Küçük arabalar bayağı rağbet görüyor, ilgi görüyor. Traktör ilgi görüyor çevre olarak. Bu şekilde devam ediyor. Torunlarım istedi böyle oyuncaklar. Ben de Uzak Doğu'nun plastik kanserojen ihtiva eden maddeleri yerine ahşap oyuncağı tercih ettim. Yapar mıyım dedim, başladım, denedim, oldu. Gittikçe de geliştiriyorum.
Ticari amaç var mı?
O amaçlı bakmıyorum. Zaten rakamlar da bunu ispatlıyor. Çok düşük. Hatta neden bu kadar ucuz satıyorsun, nasıl kurtarıyorsun diyen de oluyor. Emek var tabii ki ama çocuk sevgisi her şeyin üstünden geliyor.
Eliniz.